Herkese hayırlı sabahlar. 8 Temmuz Salı günü haftanın ikinci işlem gününe başlıyoruz. Dün biraz böyle yurt dışı tarafta S&P tarafında, Nasdaq tarafında biraz böyle hafif satışlar vardı. Orada da son dönemde özellikle Amerika piyasalarında biliyorsunuz ciddi bir rally vardı. Hani orada bir düzeltme gelir mi dedik. Düzeltme gayet kendi içinde kuvvetli geldi. Sabah saatlerinde future'larda gene bir toparlanma var. Dün dolar endekslerinde bir toparlanma oldu. Zaten bizim Türkiye'de de bu 39.90'ları kırıp böyle bir yukarı doğru dün 0.50'lik bir artış vardı. Şimdi dünyada aslında içeriden çok benim için dışarıdaki dolar endeksi daha önemli, DXY dediğimiz. Çünkü orada yaklaşık 2-3 aydır sert bir düzeltme var. %15, %20'lere varan. 97.68 orada kritik bir yer. Dün oraya kadar yükseldi. Oradan tekrar bir satış geldi. Önümüzdeki dönem 97.68 üzerinde dolar endekslerinde bir dönüş başlayabilir. 99'lara doğru bir tepki hareketi. Bu da ister istemez euro dolar paritesinde bir düzeltmeye sebep açar. İşte o da belki tekrar dolar endekslerindeki yükselişte belki altındaki realizasyon sürecinin devam etmesini sağlar. Altına baktığınız zaman yatay seyir devam edecek gibi. Dolayısıyla ben altında ons bacağında çok fazla bir şey beklememeye devam ediyorum. Yani orada belki gümüş tarafı pozitif ayrışabilir ki ayrışıyor zaten ama gümüşte de 37.30'un kırılması lazım ki yeni bir momentum geliyor mu diye. Altın tarafı şimdilik hani böyle sakin. Aşağıda 3250 dolar var. Bu bölge kırılmadığı sürece böyle ons altında hani böyle bir satış baskısı gelmez. Şimdi gram altın yatırımcısını 2 yıldır ne besliyordu? Ons bacağındaki ralli. Şimdi ons bacağındaki ralli durup yataya girince gram altın tarafı tabii yataya girdi. Gram altını şimdi tetikleyen nokta bir dolar TL. Şimdi dolar TL ile ilgili de dün 39.90'ın üstüne attık. İşte biliyorsunuz hafta sonu gelişmeler vardı. Bu sabah itibariyle de 40 lira civarında. 40 liranın üzerini göstermemeye çalışıyoruz. Dolayısıyla portföylerde en az %40, %50'lik bölümde dolar ve dolar tandanslı ürünler taşınmaya devam edebilir. Faizler muhtemelen Temmuz sonunda bir faiz indirimi başlayacaktır. O patikaya gireceğiz. Ama bence faizler gene cazip olacak. Borsa tarafı güzel. Yani %20'lik bir pay diyoruz ama geçen işte mesela bir hafta önce yaptığımız yayında isterseniz arttırabilirsiniz haber geldikten sonra demiştik. Arttıranlar güzel para kazandı. Ama tabii borsada dün biraz kar satışları gördük. Bizim o konuştuğumuz 10.080 bölgesi demiştik. Aşağıda çok önemli. 10.090'lar civarından tepki verdi. Ama günü minimumda kapadı.
Dolayısıyla bugün kar satışları devam eder mi etmez mi birazcık ona bakacağız. Dolayısıyla şöyle bir genel bir tarayacağız. Şimdi bu konuştuklarımızın piyasalardaki yansımalarına bakalım. 1. Altın ve gümüş ikilisine bakalım. Şimdi altında 3250 dolar kırılmadığı sürece yatay düzeltme konsolidasyon süreci devam ediyor. Ama şuradan gelen düşüş kanal trendine de yani 3426'larda aşağı yukarı çok büyük bir hareketlilik altın tarafında beklememeye devam ediyorum. Gümüş tarafı altına göre biraz daha diri duruyor ama özellikle gümüş tarafının 37.30'u yukarı kırması lazım ki momentumu görelim. Aşağıda da 35.40'lar kırılmadığı sürece gümüş tarafında sakin olmakta fayda var. Öbür taraftan dolar endeksleri için dolar dönüyor mu dedik. 97.68 burada çok kritikti. Dün oraya kadar kafayı vurdu. Oradan geri çekildi ama bakın bu 110'lardan 97'ye gelen süreçte önümüzdeki dönem dolar endeksi 97.68'in üzerine geçmeye başlarsa dolar endekslerinde 99'a doğru bir kuvvetlenme önümüzdeki dönem görebiliriz. Bu da hem euro dolar paritesini hem altını etkileyebilir. Öbür taraftan riskli enstrümanlarda, global piyasalarda, S&P tarafında dün bir düzeltme vardı. Gün içinde sabaha karşı toparlandı. Nasdaq tarafında dün satış baskısı vardı. Bugün toparlandığını görüyoruz. Dün tabii bizim tarafta kar satışları vardı. Çok doğal olarak. Son dönemde 9400'lerden 10.300'lere kopmuş bir endeksin bu şekilde olması gayet normal. İşte dün bankalarda da bir satış vardı ve endeks yüzde de gördüğünüz gibi 5 günlük ortalamanın altında bir kapanış aldık. 20 günlük ortalamalar 9800-9700 bandında. İster istemez ortalamalardan çok uzaklaştık. Dolayısıyla bir düzeltme sertleşir mi korkusu var tabii piyasada, tedirginliği. Piyasa çok mu kötü? Hayır. Dün de baktığınız zaman evet %1,5, %2'lere yakın eksiler vardı. Ama yani son dönemde bankacılık endeksi %20'ye yakın prim yaptı. %20'ye yakın prim yapan bir enstrümanın borsanın dün %2'de sınırlı kalması bence çok kötü değil. Evet, teknik anlamda yorulmalar, bozulmalar var, doğru. Ama bu da zaten kendi içerisinde de beklediğimiz bir düzeltme hikayesiydi. Burada önemli olan şey şu: global taraftaki risk iştahı devam ediyor. Yani S&P, Nasdaq, global tarafta bir bozulma yok. Bizim tarafta piyasa yukarı gitmek istiyor.
Bu net. Piyasanın yukarı gitme isteği aslında şu. Bir aydır da baktığınız zaman bir, bir buçuk aydır. Zaten Amerika piyasaları gayet olumlu. All time high'ını kırmış. Yeni rekorlar kırıyor. Biz çok geride kaldık. Biz o 9800 ile 9000 arasında bizim 3 ayımız geçti. Şimdi bu mutlak butlan olayı falan filan böyle kalkınca bir anda piyasa o 9800 bandını kırıp sert bir şekilde attı. Şimdi normalde endeksin böyle bir önce bir 10.550, sonra da bir 10.750'ye doğru Temmuz ayı içerisinde yukarı gitme ihtimali çok yüksek. Dolayısıyla buradaki düzeltme de dün 10.080 seviyesini verdik en altta. 10.090 gibi döndü ilk tepkiyi. 10.160'lara gitti. Oradan tekrar gün sonu satışlar hızlandı. Tekrar günü minimumda kapattı. Bugün hangi seviyelere dikkat edeceğiz? Dün ne demiştik? Hepsine bir bakalım. Şimdi dün bankalarda da bir kar satışı vardı. Yani gayet normal. Ortalamalardan çok çok uzaklaştı ama tabii bugün çok önemli ve kritik. Niye kritik? Şimdi hem bankacılık endeksi de önemli bölgeler var. Bankacılık endeksinde en önemli bölge 15.357. Bu 15.357'nin altına gelmememiz lazım. 15.357 üzerini korursak eğer çok büyük problem değil. Yani burada kendi içindeki şu en son şuradaki bölgeyi dün biraz kırıp kar satışlarının hızlanmış olması çok önemli değil. Ama buradaki yatay bölge bugün işte 15.530'lara geldi. Şimdi bu 15.530'ların altında 15.357 var. Benim esas önemsediğim bölge burası. 15.357 kırılmadığı sürece buradaki kar satışları kabul edilebilir. Şimdi dün endeks üst tarafında nereyi söyledik? 10.080 dedik değil mi? 10.080. Yani bakın şurada kırdı, geldi retest etti, devam etti. 10.080 burada çok önemli bir mihenk taşı. Bunun altında da 10.000 bölgesi var. Yani hani buraya kadar da sarkmalar kabul edilebilir. Çok büyük bir problem değil. Ama tabii ki 10.080'i bugün korursak, yukarıda önemli direncimiz bugün ilk önemli direncimiz 10.160 seviyesi. Ve esas esas kritik direncimiz 10.200 seviyesi. Şimdi S&P, Nasdaq genelde fena değil. 10.160'lara doğru bugün bir tepki yapmak isteyebiliriz. 10.080 çok kritik. Bunun üstünde kalmamız lazım. Hani burada böyle bir çift dip yapıp önümüzdeki dönem 10.080'lerden kalkabilirsek 160'ı kırıp güzel olur. Ama satış baskısı arttı. 10.080 kırıldı. 10.000'ler ve 9.950'ler. Piyasa çok kötü değil. Çok kötü değil. O yüzden yurt dışı da toparlandığı için çok olumsuz bir şey olacağını sanmıyorum. Viop bacağına geldiğiniz zaman Viop bacağına Şimdi Viop tarafında günün en önemli direnç bölgesi 12.000 bölgesi. 12.000. Bir üstte 12.037 var. Yani esas önemli direnç 12.037. İlk direnç 12.000. 11.900'lerde bir çift tip aradı, dün geldi buraya kadar. 11.900 günün önemli desteği. Önemli desteği. Alt tarafta özellikle şu bölge 11.850, 11.820 ve 800, şu bölgeler önemli destek hatları kısa vadede. 11.900'ün altına kaymazsak bence bugün güzel. Yani burada kalırsak bir de yukarı doğru şu önümüzdeki dönem şu 11.996'yı kırıp tekrar kafayı kaldırmaya çalışırsak gayet yeterli düzeltme olur. Şurada tabii düşen kanal trendi olacak önümüzdeki dönem. Şunu takip edeceğiz 15 dakikalıklarda. Yapı olarak bu şekilde devam edeceğiz. Sizlerden gelen sorularda mesela TÜPRAŞ sorusu vardı. Bugün petrol fiyatlarında dün bir toparlanma oldu petrolde. Hani petroldeki bu toparlanma TÜPRAŞ tarafına bugün olumlu yansır mı göreceğiz. TÜPRAŞ'ta hani en son şu bölgeye gitti. 151.600'lerden dönmüştü. Burada onay almıştı. 136 binlere kadar gevşedi petrol fiyatlarındaki düşüşte. Buradan tekrar yükseldi. TÜPRAŞ takası falan fena değil. 151.60'ı kırması lazım. Hani bakalım bugün petroldeki artışla tekrar bir yukarı deneyecek midir? Dün sağlam duran hisselerden EmlakGYO vardı. Fena değildi. %2'lere yakın eksi gördü. Oradan toparlandı. Kısa vade EmlakGYO için 16.94 kırılmadığı sürece trend takip edilebilir. Tabii ki kısa vadede hızlı çıktı. Ama sonuç itibariyle bu faiz indirim süreci bir şekilde buraya yarayacaktır. Koç Holding ile ilgili chatte bir soru görmüştüm. Endekse göre geride kaldı. Evet, zaten şimdi hikayeye baktığınız zaman bankalar çok hızlı gitti. Holdingler geride kaldı. Burada 151.47 çok önemli Koç'ta. Hani buraya kadar bir gevşeme gelir mi? Bakmak lazım ama hani endekse göre çok geride kaldı, doğru. Yani mesela dün Yapı Kredi 0 gibiydi. Koç Holding 2.7 eksiydi. Dolayısıyla Koç biraz geri kaldı piyasadan. Ama tabii geri kaldı diye alacağız anlamına gelmiyor. Ama Koç Holding bu seviyelerde yatırım için kötü mü? Bence kesinlikle değil. Şöyle bir Türk Hava Yolları'na bakalım, havacılık sektörüne. Dün orada da biraz bir kar satışı vardı.
Yani gayet normal. Kısa vadede aşağıda 20 günlük ortalamanın 280'lerde kaldığını görüyoruz. 276'larda kaldığını görüyoruz. Önümüzdeki dönem tahtanın yukarı trendinin devam etmesi için özellikle şu 296 bölgesinin kırılması lazım. Şurada biraz böyle bir sağa doğru bir konsolidasyon, bir güç toplama, sonra tekrar kafayı kaldırabilir belki. Özellikle Piapiri'nin mutlaka hesap açıp platformu inceleyin. Yurt dışı hisseler çok iyi ki önümüzdeki dönem yurt dışı hisselerle ilgili de yayınlar başlayacak. Zaten içeride hisse, Viop hepsi var. Tefas fonları var. Fonların karşılaştırmaları var. Yani aplikasyon dolu dolu. Arkasında ÜNLÜ&Co'nun olduğu bir dijital platform. Gerisine de çok bir şey demeye <laughs> gerek yok arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.
Piapiri, piyasanın piri.